Simplex algoritması ile bir en büyükleme probleminin başlangıç temele uygun bir çözüm bulmakta bir sorun olmadığında nasıl kullanılacağını incelemiş idik. Problem bir en küçükleme problemi ise bu durumda iki yöntemden yararlanabiliyoruz. Bunlardan birisi problemi en büyükleme problemine dönüştürmek. Eğer en büyükleme problemlerini çözmede kendinizi iyi hissediyorsanız ve bir en küçükleme problemi çözmeniz gerekiyorsa belki yapılacak işlemlerden biri e, eksi bir ile amaç fonksiyonunu çarpıp problemi en büyükleme olarak çözmek, elde ettiğimiz çözümdeki z değerini okumak için de en sonunda optimal çözümde eksiyle tekrar çarpmak. Bu mümkündür. Nitekim buradaki örnekte de şöyle bir problemi en büyükleme ile çözeceksek z satırını eksiyle çarpıp sanki tabi bu eksi z değilmiş gibi problemi çözüp e, yani yeni bir z değeri yaratmış oluyoruz. Bu orijinal z'nin eksi bir ile çarpılmış hali. Bunu çözdükten sonra da burada eksi bir ve eksi ikilerin alacağı değerler gerçekte en küçükleme probleminin değerleri olacaktır. Elde ettiğimiz çözümde sadece z değerini en sonunda tekrar orijinal z'ye dönüştürmek için eksi bir ile çarpmak yeterli olur. Buradaki işlemleri takip ederek bu şekildeki bir yaklaşımda nasıl olduğunu inceleyebilirsiniz. Ama kısaca şunu söylemek gerekir ki, yani burada artık eksi z'ye dönüştürdüğümüz için amaç fonksiyonunu işlemler bittikten sonra elde edilen en iyi çözümdeki değer de z'nin e, z dışındaki değişkenler olduğu gibi kullanılırken e, z değişkeni eksi bir ile çarpılarak eksi z'den artı z'nin çözümüne dönüştürülür. İkinci yöntemde ise böyle bir problemi büyük ile en büyüklemeye çevirmeden çözmek gerekirse bu durumda Z satırındaki en iyilik testinde tek fark burada karşımıza çıkar. Yani simplex algoritmasının en büyükleme ve en küçükleme kullanırken iki, iki farklılık. İkisindeki tek fark en iyilik testinde ve temele girecek değişkenin tespit edilmesinde yatar.
En iyi değişke, en iyi çözüm, en iyilik testinde, optimality testte, en iyilik testinde en büyüklemedeki kural neydi? Z satırındaki temel dışı değişkenlerin tamamı büyük eşit sıfır değer aldığında temele girecek değişken yok. Mevcut çözüm en iyidir diyordu. Burada da tam tersi. En küçükleme probleminde Z satırında tüm temel dışı değişkenlerin katsayıları negatif değer aldığında, yani pozitif hiçbir değer kalmadığında en iyi çözüme erişilmiş demektir. Bu durumda bu, bu yaklaşımla da hiçbir amaç fonksiyonuna değişiklik kullanmadan olduğu gibi en küçükleme şeklinde çözebiliriz. Doğrusal karar modellerinin çözümde birden fazla uç noktada en iyi çözüm bulunabilir. Bu, biz bunlara alternatif çözüm deriz. Optimum çözümün bulunduğu tablonun sıfır satırında, yani Z satırında sıfır katsayılı temel dışı değişken yoksa problemin tek bir optimum çözümü vardır. Optimum tablonun sıfır satırında sıfır katsayısı olan temel dışı bir değişken olsa problemin alternatif olursa problemin alternatif çözümlere sahip olması mümkündür. Bu, bu durumda alternatif çözümlerden kasıt farklı değişken setleriyle aynı z değerinin yakalanabildiği anlamına gelir. Son simplex tablosunda temel dışı bir değişkenin z satırındaki katsayısı sıfır ise bu değişken temele alınabilir. Ancak z amaç fonksiyonunun değeri değişmez. Bu tür çözümlere alternatif çözüm denir. Peki sınırsız çözüm nedir? Sınırsız çözüm kısıtların problemin amaç fonksiyonunun hareket yönünde sınırlamadığı model yapılarında ortaya çıkar. Büyük ihtimalle bir modelleme hatasını düşündürür. Ama Simplex'te bunu yakalamayı nasıl başarıyoruz? Bir en büyükleme problemi için sınırsız çözüm eğer temel dışı değişkenlerde negatif değer alan değişken var Z satırında ve bu değişkenin ne kadar büyütülebileceği ilgili herhangi bir kısıtlama yoksa ortaya çıkar. Sıfırıncı satırda negatif katsayılı bir değişken var ve bu değişkene ait kısıt satırların tümünde negatif katsayılar var ise Biz oran testini uygulayamayız. Oran testindeki temel kural neydi? Sağ taraf sabitleriyle, o anki çözümün sağ taraf sabitleriyle temele gelecek değişkenin bulunduğu sütundaki katsayıların, pozitif katsayıların oranlanmasıydı. Sıfırları devre dışı bırakıyorduk çünkü sayı bölü sıfır sonsuzdu. Zaten oran testinde onun kazanması mümkün değildi. Negatif olanları devre dışı bırakıyorduk. Çünkü bunların zaten negatif değer alma şansı yoktu. Yani problemin uygunsuzluk, uygun ya da uygunsuz, olurlu ya da olursuz, feasible ya da infeasible testinde etkisi yoktu. Dolayısıyla onları değerlendirmeye katmamış oluyorduk. Bu durumda sınırsız çözüm vardır. Yani ne zaman? Temele girecek değişken var ama temelden çıkacak değişken bulamıyorum. Niye? Çünkü oran testini uygulayamıyorum. Neden? Çünkü temele girecek değişkendeki değerlerin hepsi sıfır veya küçük, sıfırdan küçük. Sınırsız çözüm, unbounded solution, e, alternatif çözüm, bunlar simplex algoritmasının iki özel hali. Tabii bütün bunların dışında bir de çözümsüzlük var ki, yani özel durumlarda bir problemin çözümsüz olması ona uygun bir başlangıç temel uygun çözümün dahi tespit edilemeyeceği anlamına gelir. Bu noktayı tespit etmede e, büyük M yöntemi gibi yöntem, yapay değişken tekniğine dayalı yöntemlerden yararlanıyor olacağız. Ya da bütün mümkün alternatif çözümleri deneyip hiçbirinin denklem sistemini çözmediğini görmek de bu anlama gelebilir. Simplex algoritması bir başlangıç uygun çözüm gerektirir. Önceki problemlerde temel değişkenler olarak aylak değişkenler kullanılarak başlangıç uygun çözüm bulunmuştur. Ancak bir modelde büyük eşit veya eşit kısıtları varsa bir başlangıç çözüm kolayca görünemeyebilir. Böyle bir durumda sorunu çözmek için Big M yöntemi kullanılır. Örneğin elimizde şöyle bir problem olsun. Burada bu kısıta aylak bir değişken ekleyeceğimizi eşitliğe dönüştürmek için, yani standart forma dönüştürmek için bundan artık bir değişken çıkaracağımızı ve buna hiçbir şey eklemeyeceğimizi varsayalım. Bunun standart formunda dikkat edilirse başlangıç bir temel uygun çözümü bir çırpıda söylemek mümkün değildir. Yani neden? Buradan S biri kullanabiliriz. Doğrudur.
Burada E ikiyi kullanamayız. Çünkü E iki e, temel uygun çözüm koşulunun sağlamaz. Bu durumda biz yapay değişken, artificial variable ekliyoruz. Nereye ekliyoruz bunu? Başlangıç temel uygun çözüme uygun değişken olmayan tüm kısıtlara. Daha kısaca ve net olarak söylemek gerekirse aylak değişken olmayan, slack variable, S değişkeni olmayan tüm kısıtlara başlangıç temel uygun çözümü yaratmak için yapay değişken, değişken ekleriz. Artificial variable A iki, A üç olduğu gibi. Neden ikinci kısıta ve üçüncü kısıta? Üçüncü kısıtta zaten buna ihtiyaç vardı. Bunların tek amacı problemi herhangi bir çözümden başlatmak ve başlangıç temel uygun çözüm arayışıyla vakit kaybetmemek. Nasıl yapıyoruz bunu? Standart forma dönüştürülmüş modelde, yani sağ taraf sabitleri pozitif, tüm kısıtlar eşitlik şekline getirilmiş. Ee, bu şekilde bir formatta e, S değişkeni olmayan kısıtlarda yapay değişkeni ekliyoruz. Bunları eklediğimizde bunların amaç fonksiyonundaki katsayılarının e, istenmeyen amaç fonksiyonun tersi yönünde değişkenler olarak tanımlanmasını isteriz. Neden? Çünkü bunlar problemin bir parçası değil. Karar modelinin hiçbir gerçeğini temsil etmiyor. Dolayısıyla bunların ilk fırsatta temel dışında kalıp problemin gerçek temel uygun çözümlerine doğru hareket etmek isteriz. Dolayısıyla bunları yeteri kadar büyük M terimleriyle amaç fonksiyonuna ekleriz. Eğer en büyükleme ise bu yapay değişkenlerin amaç fonksiyonundaki katsayıları eksi m, en küçükleme ise de yapay değişkenin, yapay değişkenlerin amaç fonksiyonundaki katsayıları artı m olarak eklenir. Buradaki m değeri yeteri kadar büyük bir sayıyı temsil eder. Bu yeteri kadar büyüklük nasıl belirlenmelidir? Temelden, temelden çıkacak değişken tespitlerinde bu değişkenleri temel dışına itecek kadar büyük olduğu varsayılır.
Dolayısıyla bunlar da amaç fonksiyonunda en küçükleme şeklindeyse problem. Ee, bu, bu problemimiz öyle miydi? Evet, en küçükleme şeklinde bir problem. O halde burada eklenecek yapay değişkenlerin artı m şeklinde olacağı ve sol tarafa taşındığında da eksi m'e döneceklerini ve buradaki sıfırıncı satırın, buna satır bir demek doğru değil. Ben izin verirseniz hemen şu noktada bunu değiştirmek isterim. Diğerlerinde bunu kullandık mı bu şekilde olmaz. Yani neden? Çünkü biz Z satırına her zaman satır sıfır diyoruz. Bu uygun değil. Slide hazırlayan arkadaşım bunu gözden kaçırmış olmalı. Burayı düzeltiyorum. Z satırına her zaman sıfırıncı satır diyoruz. sıfır, bir, iki ve üç. Sonra buradaki kısımda Z bu, bu satır ifadesini burada yine bunu da tekrar sıfırıncı satır sıfır, bir, iki, üç şeklinde ifade etmemiz gerekir. Bu yapıda S birin de neden S bir olduğu, E'nin de neden E iki olduğu, A ikinin neden iki olduğu, A üçün neden üç olduğu da daha iyi anlaşılmış oluyor. Bu notasyonları doğru kullanmak önemli. Bu modeli bu şekilde kurduktan sonra artık e, problemin e, çözümünde Simplex algoritmasında gördüğümüz adımları uygulamak dışında yapacağımız hiçbir işlem yok. Artık sanki bunlar problemimizin doğal değişkenleriymiş gibi işlemlerimizi sürdürürüz. Eğer problemin bir en iyi çözümü varsa bu yapay değişkenler en iyi çözümde yer almazlar. En iyi çözümde yapay değişken temelde kalmış ve sıfırdan büyük bir değer almış ise problemin çözümsüz olduğunu söyleriz. En iyi çözümde temelde bir yapay değişken kalmış ve sıfır almış, o kısıtın atıl bir kısıt olduğunu ve onu problemden çıkarıp e, sonucu buna göre değerlendirmemiz gerektiğini düşünürüz. Dolayısıyla bu problemi de adım adım buradaki iterasyonları izleyerek çözebilirsiniz.
E, buradaki işlemleri nasıl gerçekleştiğini e, buradaki tablo üzerinde anlatmayacağım. Bu sizin notlarınız için bulunmuş olsun. Biz bunları beraberce e, Excel üzerinde aynı problemin çözümünü değerlendirelim. Bu durum e, çözümsüzlüğün ne demiştik? Big M yönteminde son simplex tablosunda en az bir yapay değişken temelde kalır sıfırdan büyük değer almasıyla anlaşılır. Bu problemin bu adımlarını bir kez baştan sona beraberce uygulayalım e, Excel üzerinde. Bunun için boş bir Excel çalışma kitabı açıyorum. Modeli buraya aktarıyor olacağım. Modeli aktarmak için modelin bulunduğu sayfaya ve özellikle de Big M'in başlangıç sayfasına döndürüyorum. Buradan Excel'in ilgili şu şekilde kullanayım. Aynı anda ikisini de ekranda görme şansımız olsun. Aşağıdaki tabloya göre bunu e, büyük M, Big M, Big M, büyük M yöntemi, Big M yöntemi e, en küçükleme problemi. Tabii ki Big M sadece en küçüklemede kullanılmaz. Yani herhangi bir eşitlik kısıtı varsa mecburen yapay değişken eklerim. Yapay değişken eklemişsem probleme, ne için yapay değişken ekliyorum? Başlangıç temel uygun çözümünü hemen belirleyemediğimden buraya yapay değişkeni eklemişsem o zaman ister problem en büyükleme olsun, ister en küçükleme olsun Big M yönteminden yararlanabilirim. Tabii ki Big M yöntemi tek yöntem mi? Değil. İki evreli simplex algoritması, revised simplex, tek değişken, tek yapay değişken tekniği ve benzeri simplex algoritmasının değişik versiyonları bu amaçla kullanılabilir. Biz burada buraya satır sıfır, satır bir, satır iki, satır üç diyelim. Siz sınavlarda bu soruları yanıtlarken satır sıfır, satır bir, satır iki, satır üç şekli kullanmanıza gerek yok. Değişkenler, değişkenleri Z, Z'ye karşı gelen sütun, X bire karşı gelen sütun, X ikiye karşı gelen sütun, S bire karşı gelen sütun, E ikiye karşı gelen sütun, A ikiye karşı gelen sütun ve A üçe karşı gelen sütun şeklinde tespit ettim. Ee, burada e, sembolleri belki tutabiliriz.
Ya da simplex tablosunda standart halinde eşitlik olduğunu bildiğimize göre hiç ona gitmeden doğrudan sağ taraf sabitlerini de burada kullanabiliriz. Aşağıdaki tabloyu buraya aktardığım için sıfır, dört, yirmi ve on değerlerini buraya ekliyorum. Z sütununda herhangi bir şey beklemiyoruz değer olmasını. Bunun sadece katsayısı tabii Z'ninki bir her zaman. Yani isterseniz burada biri kullanabiliriz. Bu sütun hiç değişmediği için, Z hep temelde kalan bir değişken olduğu için, temelden çıkmaya hiç aday olmadığı için onu genellikle o sütunu işlemlerde hiç görüntülemeyiz. Bunları biraz daha derli toplu göstermek adına şu şekilde kullanmak istiyorum. X birin bulunduğu satırda değişkenleri sola taşıdığımız için x birin katsayısı eksi iki, x ikininki eksi üç, S birin sıfır, E ikinin sıfır, A ikinin eksi m ve bunu eksi m ve A üçünkü eksi m olarak buraya yansıtmış olduk. X birin sütununu kısıtlardaki birinci satırdaki katsayısı sıfır nokta beş ya da bir bölü iki, ikisini de kullanabiliriz. sıfır nokta beş, bir ve bir. x ikininki sıfır nokta yirmi beş, üç ve bir. S birin sadece burada katsayısı var. Diğerleri sıfır. Dilerseniz sıfır kullanabilirsiniz buralarda. E ikininki sıfır, eksi bir ve sıfır. A ikininki sıfır, bir ve sıfır. A üçünkü sıfır, sıfır ve bir. Dikkat edilirse şu anda temeldeki değişkenlerimiz bizim aslında. Burada birim matrisi verenler. Bunların da buradaki katsayılarının sıfır olduğunu düşünebiliriz. Ee, yani onları sayı olarak koymak ya da boş bırakmak arasında bir tercihte bulunabiliriz. Bunları da belki sıfır sıfır gibi düşünebiliriz ki gerçekte öyle bir denklem sistemi olarak bakarsak. Buradaki satırlar da bir anlamda temeldeki değişkenleri hatırlamak açısından belki e, bir yerlerde bunu göstermem gerekir. Mesela burada belki bu satırın Buradaki temel değişkenler, temel değişkenleri bu tarafta gösterirsem eğer genelde sol tarafta gösteriyoruz ama temel değişkenler, böyle T D belki akılda kalmayabilir. Temel değişken şeklinde göstereyim. S bir, A iki ve A üç. Temel değişkenlerimiz bunlar. Aldığı değerler ne? dört, yirmi ve on. Temel dışı değişkenler hangileri? Bu üçü dışındaki hepsi. Yani x bir, x iki ve E iki. Modeli buraya aktardık. Ee, bunu e, save as dersimizin içine bunu kaydedelim. Daha sonra sizlerle e, ders yönetim sisteminden paylaşabilmek üzere. Doğrusal Sistemler dersi iki bin yirmi e, sunu materyalleri içinde bunu düşünürsek bunu e, Big M örnek dosyası olarak, örnek bir dosyası olarak burada kullanmış olalım. Buraya problemi aldık. Artık bundan sonrası Big M yönteminin uygulanması. Bunun işlemlerini PowerPoint sunuları üzerinde ve videoda görmüş olabilirsiniz. Bunu bir kez de birlikte işlemlerini yapıp problemi çözelim. Bu işlemleri bir sonraki videoda yapacağım. Gereğinden fazla uzun bir videonun takibi, yüklenmesi, indirilmesi, izlenmesi açısından sıkıntılar olmaması için bundan sonraki videoda bu örneği birlikte tamamlıyor olacağız.